Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hazırlığı yapacağız. Evet arkadaşlar, temaya uyacak böyle tatlı, güzel terlikler giymeliyiz ilk öncelik. Kıyafetlerimizi böyle güzel giyinmeliyiz ama o çok önemli değil. Neyse, boş verin siz. İlk önce biz zencefilli kurabiye yapmakla başlayacağız. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, kurabiye adamınızın kabı yoksa bir tane böyle zencefilli adam çizip kurabiyenin hamurunun üstüne koyup bıçakla kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, malzeme, malzemelerimizi topladık. Şimdi tereyağı yüz yirmi beş gram, bir tane yumurta, bir çay bardağı yağ, <laughs> ismi neydi?
Buğday nişastası.
Buğday nişastası, vanilin, kabartma tozu, şeker, toz şeker, üç su bardağı un.
Kakao.
Bir de iki üç, üç yemek kaşığı kakao koyacağız.
iki üç yemek kaşığı. Başlayalım o zaman yapmaya.
Başlayalım hemen. Evet, ilk önce tereyağı koyacağız.
Tereyağının yarısı.
Bıçağımızı alıyoruz.
Tereyağını istersen ben koyayım.
Tereyağı ben koymadığım için ablam koydu. Sonra ne geliyordu?
Sıvı yağ. Dikkat et.
Sıvı yağ koyacağız şöyle.
Şimdi yumurtamızı kıralım.
Bolca olsun, dökülsün. Şimdi yumurta ekleyeceğiz.
Bir kere daha kır. Ah!
Buraya döküldü beyazı. Anam, bunu çöpe atar mısın diyecektim de. Evet, şimdi buğday nişastamızı koyacağız. Şimdi de şekerimizi koyacağız. Sonra kakaomuzu koyacağız.
Kabartma tozuyla şekerli vanilini de unutma.
Hı hı. Şimdi vanilin koymalıyız. Şimdi vanil, ay kabartma tozu koymalıyız. En sonunda unumuzu koyacağız. Şimdi unu eleyerek koymalıyız.
Ekle bakalım.
Evet, şimdi unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz.
Ekle ekle. Korkma. Tamam.
Ekledik. Şimdi biraz eleyeceğiz. Sonra diğer kalanını da ekleyeceğiz.
Ben ekleyeyim istersen sana.
Hayır hayır, ben ekleyeceğim. Şunu ezeyim. <laughs> Ekler misin? Ben ekleyemem şimdi.
Şu an çekemiyoruz. Elediğimizde geri çekmeye başlayacağız.
Evet, şimdi biraz unumuzu eledik. Şimdi yoğuracağız, sonra elemeye devam edeceğiz unumuzu. Şöyle karıştırıyorum. Ama sakın elinizi yıkamayı unutmayın. Çok önemli.
Evet, güzelce yoğuruyoruz. Evet, şu an yoğuruyor Mira.
Çok güzel yaptım arkadaşlar. Böyle benim gibi güzel yapın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha eledik. Şöyle. Gördüğünüz gibi kıvamını almaya başlıyor.
Güzelce yoğurun.
Güzelce yoğurun böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurduk. Şimdi elimi yıkayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle iyice sabunlamalıyız. Güzelce. Elimiz temizlenemez. Suyu da çok israf etmemeliyiz.
Şuradaki unları da yıkayalım. Elimizi de kurutalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu masaya dökeceğiz ve yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle. Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Şeyiniz yoksa, bundan yoksa şey yapabilirsiniz. Direkt masanın üstüne koyabilirsiniz. Öyle de olur. Evet, şöyle unluyoruz. Sonra yayıyoruz unumuzu. Biraz daha unlayalım. Unladığımızda bunu ekliyoruz.
Elinle ekle.
Eklendi mi?
Dur ben yapayım sana.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane merdane, bir tane de bıçak lazım. Şimdi merdaneyle bunu yoğuracağız. Tamam.
Ben yoğurayım mı?
Yok, ben yoğuracağım.
Bir dakika sana biraz açayım sonra sen yoğur.
Arkadaşlar yoğuramıyoruz gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Niye o kadar çok yakınlaştırdım?
Hadi hadi yoğur.
Evet, bu kadar yapabildik biz. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, ablam benim için bir tane yaptı. Şimdi ama bir dakika arkadaşlar, bıçakla yaparken büyüklerinizden yardım almalısınız. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi yapıyoruz. Güzelce. Evet, şimdi bunu kaldıracağım şöyle. Sonra en sonunda bunu kaldıracak yapacağız. Çıkacağız. Geçtik. Evet arkadaşlar, biz beş kişi olduğumuz için beş kişi yaptık. beş tane yaptık. Diğer kalanların hepsini de yuvarlak yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yapıp geldik. Şimdi bunları tepsimize koyup geleceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle yağlı kağıdımızı seriyoruz güzelce. Evet, şöyle yaptık. Şimdi bunları koyacağız bıçakla. Biraz yardım alacağız bıçaktan.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şöyle yaptık. Evet şimdi arkadaşlar hepsini daire şeklinde yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şekilde yaptık. Birazdan fırına koyacağız. Fırının ısınmasını bekliyoruz şu an. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> fırınımızı açıyoruz.
Fırınımızı yüz seksen derece açıyoruz. yirmi dakika gibi bir süre boyunca bekletiyoruz.
Ay nasıl?
Aşağı koy, bir aşağı.
Hayır, ben buraya koyacağım.
Tamam. O pişene kadar biz de ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Süslerimizi yapacağız. O zaman bir geçiş yapalım değil mi?
Süslerimizi yapacağız.
bir, iki, üç. Ay.
Evet. Bir, iki, evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay.